Herkese selam. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız. Bu videomda sizlere K-pop tarihinin en kısa sürede dağılan bir K-pop grubundan bahsedeceğim. Solya adlı grup çıkış yaptıktan bir hafta sonra dağıldı. Ne yazık ki, Solya'nın resmi Instagram hesabı dağılış nedenini açıkladı. Dağılma sebebi şirketin içinde bulunduğu koşulları. İdol kariyerine başlamadan önce Solya, başka grupların şarkılarını coverlayıp danslarını yaparlardı. 16 Ağustos 2021'de 5 üyeli kız grubu Solya, Dream müzik videosunu yayınladı ve bu müzik videosu 30.000 izlenme aldı. Grup, Seo Sijak, New Heart ve çıkış öncesi grup Yours dans ekiplerinin eski üyelerinden oluşuyordu. Grubun üyeleri Sori, Seoha, Soyeon, Hayeon ve Yunbi'dir. Açıkçası bu grubun ismini bu haber sayesinde duydum. Gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum. Umarım bu gruptaki üyeler başka gruplarda parlarlar. Videom bu kadarlıktı, umarım beğenmişsinizdir.